Şey yapacağım. DJ Erman Fen10men kanalından merhaba. Dünkü sorumuzda magazin kategorisinde sol ön kolunda buz adam Ötzi'nin dövmesi bulunan oyuncu kimdir şeklinde bir sorumuz vardı. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği Brad Pitt olacaktı. Değerli oyuncuların hepsi oynadıkları filmlerle adını Hollywood sinemasına altın harflerle yazdırmış isimler. Bugünün sorusunda ise sizlere inanç kategorisinde Şanlıurfa'daki Halilurrahman Külliyesi'nde bulunan Balıklı Göl'de yaşayan ve yiyenin başına felaket getireceğine inanılan balıklar hangisidir şeklinde bir sorumuz var. A. Levrek, B. Palamut, C. Lüfer, D. Hamsi, E. Sazan. Sorumuzun doğru cevabını YouTube kanallarımız DJ Erman Fenomen'de bizlerle paylaşın. Kanalımıza abone olmayı, sorumuza doğru cevap vermeyi, önerilerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni yarışma sorularında görüşmek üzere. Hoşça kalın.